Sevgili seyirciler merhabalar. Bugün sizlere Tarihi İpek Yolu'nu, Tarihi İpek Yolu'nun Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan en önemli bölümü olan Zigana Geçidi'ni ve bu Zigana Geçidi'nin iki yakasındaki o güzellikleri size tanıtacağım. Bir yolculuk yapacağız. Zigana Geçidi Trabzon ili ile Gümüşhane ili arasında e, sınır tam ortada bulunuyor ve şöyle bir özelliği var. E, Zigana Geçidi'nin Gümüşhane tarafında tarihi Zigana Köyü var ki eşsiz güzellikleriyle, hani eşsiz güzellikleri var. Tam bir cennetvari bir mekan. Trabzon yakasında da Hamsiköy var. Meşhur Hamsiköy. Yani bir dağın iki yakasındalar. Biz bu e, iki köy arasında eşsiz bir de yol var. Bugün hani o tarihi İpek Yolu bugün transit olarak kullanılmıyor ama yol açık, kullanıma açık. Biz bugün bu yolda bir e, yolculuk yaparak size bu yolu ve bu yolda neleri yapabileceğinizi, yapabileceğiniz aktiviteleri ve yolu tanıtacağız. E, biz Gümüşhane yönünden başladık e, gezmeye. Gümüşhane yönünden başlayacağız. Gümüşhane yönünden önce Zigana köyüne geliyorsunuz. Zigana köyünde yol ikiye ayrılıyor. Limni Gölü tarafından devam edebilirsiniz veyahut da direkt Zigana tarafından devam edebilirsiniz. Biz Zigana yönünden devam ederek e, bu güzellikleri bugün akşama kadar gün boyunca sizinle paylaşacağız. Sevgili izleyenler, eşsiz coğrafyası ve güzellikleriyle Zigana köyüne geldik. Burası Gümüşhane'nin Torul ilçesine bağlı tarihi bir köy. İpek Yolu'nun o kervan döneminden itibaren çok önemli bir konaklama merkezi. O gün bugündür bu köy burada doğayla bütünleşmiş bir şekilde e, yaşamaya ve e, kültürü devam ettiriyor. E, sizin de gördüğünüz gibi arkada eşsiz bir coğrafyası var. Ağaçların içerisinde bir renk cümbüşü içerisinde bugün. E, ancak burada size bir şey hatırlatmam gerekiyor. Yol Zigana köyünün içerisine geldiğimizde ikiye ayrılıyor. Ee, eğer sağ tarafa dönersek Limni Gölü üzerinden Zigana'ya gidiyoruz. Sol tarafa dönersek ise e, Gürgen ormanları, öncelik Gürgen ve ardından çam ormanlarının içerisinden e, Zigana'ya ulaşıyoruz. İstediğinizi deneyim, deneyimleyebilirsiniz.
Ama Trabzon yönünden geliyorsanız eğer size tavsiyem Zigana'dan sonra normal orman içerisinden Zigana köyüne inmeniz, daha sonra ise çam ormanları içerisinden Limni Gölü'ne çıkmanızı size tavsiye ediyorum. Şimdi yolculuğumuza devam edelim ve güzellikleri, yeni güzellikler keşfetmeye hep birlikte devam edelim. Sevgili izleyenler, eee, Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan eski transit yolu Zigana köyünün içerisinden geçiyordu ve burası çok önemli bir kavşak mola noktasıydı. Bugün eski hareketliliğini kaybetmiş olsa bile yine de köyün içerisinde birçok tesis var. Ee, yemek yerleri, çay ocakları, e, fırın, e, kasap gibi her türlü ihtiyacınızı giderebileceğiniz tesisler yine mevcut. Ee, burada mola verir, mola verebilir, her türlü ihtiyacınızı giderebilirsiniz ve aynı zamanda o eski dokuyu, o eski tarihi anları e, yudumlayabilirsiniz. E, buradaki binaların, hanların, bir, e, eski hanların bir bölümü hala biraz harabe olsa bile ayakta. Oralarda da bir nostalji yapma imkanına sahipsiniz. İzleyenler, size bahsetmiştim. Zigana köyünün içerisinden Limni yönüne ya da Zigana yönüne iki, iki farklı alternatif var. Ee, biz Zigana yönüne döndük. Ee, geziyi böyle bir rota üzerinden tamamlayacağız. Bu gördüğünüz yolu eğer baharda gelirseniz e, tamamen çiçekler içerisinde geçersiniz burayı. Sonbaharda gelirseniz tamamen orman meyveleri içerisinde geçersiniz. Kışın gelirseniz eşsiz bir kar güzelliğiyle geçersiniz. Her mevsim e, yol açık, deneyimleyebilirsiniz her mevsimde. Ve her mevsimin kendine özgü özel bir güzelliği var. Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi e, tam bir renk cümbüşü var. Rengarenk. E, yolun en güzel olduğu anlardan birisi. Gerçi daha önce söylemiştim. Bu yolu baharda gelseniz etraf rengarenk çiçek dolu. Sonbaharda gelseniz renk cümbüşü ve meyve dolu. Kış gelseniz beyaz bir gelinliğe bürünmüş gibi oluyor.
Tabii bu rengarenkliliğin zannedersem şöyle bir mesajı var. Bende her zaman şöyle bir his doğuyor. Renklilik güzelliktir. Renkliliği kesinlikle renkliliğe karşı çıkmamalıyız. Renklilik bir sanat, bir güzellik, bir zevk. Renklilik cennet. Onun için tüm renklere saygı duymalıyız. Tüm renkleri yaşatmaya çalışmalıyız. Ve şunu bilmeliyiz ki her renk esas güzelliğini açığa çıkarabilmek için diğer renklere muhtaçtır. Eğer kırmızı olmasaydı sarının ve sarı olmasaydı kırmızının güzelliği bu denli açığa çıkmayacaktı. Biz de doğadan örnek alalım ve toplumda tüm renkleri korumaya çalışalım. Ee, buralara gelin ve bu duygularla buraları güzelce gezin, görün ve gidin bu duyguları toplumda, ailenize, arkadaşlarınıza ve dostlarınıza yayın, uygulayın ve bu güzelliği her tarafa ulaştırmış olalım.
İzleyiciler, öncelikle merhaba. Gümüşhane'nin güzel köyü Zigana'dayız şu anda. Görüyorsunuz etrafınıza baktığınız zaman cennet harikası gerçekten bu belde. E, mutlaka gelip buraları e, sizler kendi gözlerinizle görmelisiniz gerçekten. Her ağaç ayrı bir şaheser. Her e, adım attığınız toprak parçası ayrı bir harika. Buraya aslında Zigana değil harikalar diyarı demek gerekiyor bence.
Sevgili izleyenler, e, Zigana zirveye geldik. Gördüğünüz gibi eşsiz bir derinlik var. Burada sonsuzluk duygusunu böyle sonuna kadar hissediyorsunuz. Belki de dağların, hani yükseklerin, zirvelerin bu kadar hoşumuza gitmesinin en önemli nedenlerinden birisi de içimizdeki o ebedilik duygusuna, sonsuzluk duygusuna karşılık veriyor. Burada o sonsuzluğu biraz hissediyorsunuz. Yani çünkü gözünüzün alabildiği kadar yeri görebiliyorsunuz. Yani gözünüz nereye kadar gidebiliyorsa oraya kadar görebiliyorsunuz. Yani e, tarifi çok zor. E, kelimelerle belki tam olarak tanımlanamayacak bir güzellik var. E, tüm o gökyüzünün maviliği, ormanın, çam ormanlarının yeşili, yapraklı ormanların o cümbüşü aynı anda gözünüzün önünde oluyor. Ve gerçekten e, yaşadığınız için, bu dünyada olduğunuz için şükrediyorsunuz ve gerçekten büyük bir mutluluk ve zevk duyuyorsunuz.
Sevgili izleyenler, tam Zigana zirvede e, tesisler var. Bölgede meşhur bu tesisler. Daha çok et üzerine, e, et üzerine yemekler. E, aynı zamanda yöresel ürünler var. Yöresel ürünler de satılıyor. E, burası yılın on iki ayı her zaman e, işlek, dolu. E, tabii yaz aylarında çok daha işlek ama yılın diğer mevsim, yani diğer aylarında da her zaman işlek. E, her türlü ihtiyacınızı e, burada giderebilir durumdasınız. Yani tesisler her türlü ihtiyaca cevap verebilir durumda. E, bunu da hani bilmeniz, buraya geldiğinizde efendim işte ne yeriz, ne içeriz ya da hani bir durum olsa nasıl gideriz de diye düşünürseniz her türden ihtiyacı giderecek tesisler mevcut. Sevgili izleyenler, e, zirve yaptıktan sonra şimdi inişe geçtik. Yol, hani bu tarihi yol, e, zirveden yaklaşık bir beş kilometre sonra günümüzde kullanılmakta olan transit yolla birleşiyor. O yoldan beş kilometre sonra yeniden ayrışıyor. Biz şu anda e, transit yolla birleşmek üzere yani inişteyiz. Transit yolla birleşip ondan sonra bir beş kilometre transit yolla gittikten sonra e, Trabzon yönüne doğru gidiyorken sağa dönerek Hamsiköy'e sapacağız. Hamsiköy'de yine tarihi İpek Yolu'nun en önemli kavşaklarından, e, mola yerlerinden, istirahat noktalarından, e, han, kervansaray noktalarından bir tanesiydi. Sevgili izleyenler, e, Trabzon yönünden geliyorken Ee, Zigana tüneline yaklaştığımızda yol kenarında işte şu manzarayla, bu yerel satıcılarla karşılaşıyoruz. Burası aynı zamanda bize Zigana e, tarihi yola dönmemiz gereken noktayı gösteriyor. Burada yerel ürünleri satan satıcılar var. Ee, daha ziyade Gümüşhane yöresine özgü pestil köme, e, bal, pekmez ve e, elma gibi ürünler burada üç yüz altmış beş gün sürekli olarak e, yerel satıcılar tarafından hizmette. Buradan da e, yararlanabilirsiniz. Buradan da bu meyvelerden, hediyelik eşyalardan alabilirsiniz. Sevgili izleyenler, transit yola çıktık. Ee, yani Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan yolun, o e, transit yolun Gümüşhane Trabzon bölümündeki Zigana tünelinden sonraki bölümde ilerliyoruz. Birkaç kilometre sonra e, meşhur Zigana Dağı tesislerini, yani transit yol tesislerinden sağa döneceğiz ve Hamsiköy yönüne doğru ilerlemeye devam edeceğiz. E, transit yol Zigana Dağı tesislerine geldik. E, tesisler e, birbirine yaklaşık yüz yüz elli metrelik ara, e, arayla kümelenmiş durumdalar. E, Trabzon'a doğru gidiş yönüne göre e, ikinci kümelenmiş tesislere geliyorken hemen sağa dönüyoruz. Aynı zamanda Zigana Tatil Köyü ve tabelayı görüyoruz. Hamsiköy sekiz kilometre tabelasını. Buradan sağa dönerek şimdi yeniden e, tarihi İpek Yolu, eski İpek Yolu'na girmiş bulunuyoruz. Transit yoldan çıkıyoruz ve şimdi de yolun Trabzon yakasındaki güzelliklerini keşfe başlıyoruz.
Sevgili izleyenler, Hamsiköy'e geldik. Ee, Hamsiköy'e e, hakim bir noktadayız diyelim. Hamsiköy çok büyük bir yerleşim, çok büyük bir köy. Birkaç mahalleden oluşuyor. Köyün merkezi e, burası ve burada hani hem birçok resmi kurum var hem de birçok sosyal tesis var. Burada her türden imkanı, her türden hani gece konaklamaya kadar e, her türlü imkan var. Bunu öncelikle söylemiş olayım. Gerçekten burası dört mevsim e, cennetvari bir yer, cennetvari bir yerleşim yeri Hamsiköy. E, eşsiz bir doğa doğası var, doğa harikası var. Şu anda da e, bizim bulunduğumuz yere gölge düştü ama karşı cenah, e, karşı bölge güneşli ve e, zannedersem e, ne kadar ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yeşil ve diğer tüm renklerin iç içe geçtiği, insana şöyle baktığında bile için, insan içini huzur dolduran bir köy. E, bura, e, bura iyi köyün içerisinden geçiyorsunuz ve nihayetinde yaklaşık zannedersem bir e, on kilometre veya daha az bir zaman e, yol kaldı. Ondan sonra yine sizi transit yola aktarıyor. Oradan isterseniz Trabzon yönüne devam ediyorsunuz. İsterseniz Gümüşhane yönüne geri dönüyorsunuz. Biz transit yola çıktıktan sonra Gümüşhane yönüne geri döneceğiz. Ama daha keşfedeceğimiz, daha göreceğimiz birkaç nokta var. Gün tamamen kararmadan onları da görelim istiyorum. İsterseniz devam edelim. Sevgili izleyenler, Hamsiköy'de doğa ve doğal kelimelerini iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Gerçekten yani doğa ve doğal kelimeleri burada mana kazanıyor, anlam kazanıyor. Sevgili izleyenler, ee, Hamsiköy, sonra Gürgen Ağaç, Başarköy'den şimdi transit yola çıkıyoruz. Ee, beş on metremiz kaldı. beş on metre sonra transit yoldayız. Ee, kabaca gezimiz böyle. Ee, böyle bir gezi için esasında tam doya doya gezelim derseniz bir gün ayırmanız gerekiyor.
Ama ya ben bir gün ayıramam ama yine de bu güzelliği görmek istiyorum, deneyimlemek istiyorum diyorsanız e, buraya ulaşmak için de e, minimum dört beş saat ayırmanız gerekiyor. E, dört beş saatte bu güzergahı e, dolaşarak bu güzellikleri görebilirsiniz. Ama ben bunu tam tam böyle doyumlayayım, tam bir deneyimleyeyim derseniz buna bir gün ayırmanız gerekiyor. Ee, eğer hoşunuza gittiyse, yararlı olduysa lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayalım.